İyi seyirler.
Gel lan buraya! Anam, anam çık lan şerro! Lütfen! Ben yapamıyorum lan bunu. Hop! Yemin ederim göğsünde yedi be! Has! Anam! Bu bana pıskiler tıskiler oğlum! Bana! Şimdi gel bakalım nerede kalmıştık? Ananı laciverte boyadım şimdi. Lan burada da mı kolun koptu ya? Selamun aleyküm. Gel lan bakalım. Lan.
Çık lan onun dışından.
Bu kim lan? Kanka sesini mi kalınlaştırdın? Titan kameraman sana da ayıp he. Kaç yıldır arkadaşız yemin ederim. Gel bakalım kırmızı şortlu. Lan ananı da lan bu ne? Sen kimsin lan birader? Lan burada savaşıyorsun sen sen. Lan al kardeşim bu zeka küpü senin olsun. E bu ne? Al senin olsun, ışınlanmana yarıyor. Kaçma lan! Oynarsın ama sana veriyorum. Şimdi sıra sende. Bırak lan beni, televizyon kafa. Gel lan adamsan. Adamlık adamlıkla olmuyor yalnız. Şerro. Gel bakalım gel. Gel lan buraya. Geliyorum lan oraya. Putaras. Haşer la la la. Gel lan buraya. Geldim lan Şerro, ne oldu? Anam. Aa, oğlum. Lan upgrade'in arasını ağlattım lan, ne yapacağım? Ananı yürü git lan. Aa, yürü lan. Ananı avrat lan. Yürü. Sizin için. Yürü lan. Yürü. Yürü lan Şerro. Gel lan buraya. Aa şimdi öldün. Hop. Lan bunun kafası da çıkıyor. He ne sandın? Ananı lan bu böcek gibi çoğalıyor lan. Ananı. Aa. Aa! Kolumu koparttın. Başka bir yerini de kop. Eee ne oldu? Lan boynuzumu da koparttın. Gel lan buraya. Aa, ananı avradı. Lan hoş lan köpek. Biraz rahat dur lan. Gel bakalım buraya. Lan bırak lan beni. Tamam sen istedin. Gel. Ar.
Lan kaburgamı kırdın şerif. Gel lan buraya. Ee ne oluyor? Kardeş lazer atarak beni etkileyebileceğini mi sanıyorsun? Dur bak topluyorum he topluyorum sana vereceğim. Oh. Şimdi ultimi açtım. Ananı babanı.
Sen orada oturursun.
Bu yeterlidir umarım kardeşim. E başka bir isteğin var mıydı? Seni kaderinle baş başa bırakacağım. Birazcık da adam olmayı öğren de sonra karşıma çık. Tamam mı kırmızı şortlu boynuzlu köpek? Okey hadi bay bay. Ne oldu ki? Lan?
Ne haber Dirilmen?
Lan! Sefer! Gel lan buraya siyah boksör. Abla! Gel lan! Ah!
Şşt, bak bakalım burada kim var? E, lan?
Lan! Woman?
Titan.
Woman? Ay, ne istiyorsunuz?
İşte burada yazıyor. Senin ırkını öldüren Clockman'ler. Onları öldür.
Tamam.
Hayır Dirilmen yapma.
Üzgünüm sizin için.
Abi taktım eskisinden de taş gibi oldu taş taş.
Üzgünüm woman. Sizin için yapıyorum. Sizin için yapıyorum.
Titan. Hayır.